Herkese merhaba. Bugün sizlerle yağ çekmeyen lokma tarifi paylaşmak istiyorum. Malzemelerimiz bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket yaş pak maya, dört buçuk su bardağı un. Yapımına geçelim. Evvela mayayı eritiyoruz. Süt ve toz şekerle. Ilık suyu da ilave ederek karıştıracağız. Eriyen mayanın içine şimdi unumuzu ilave ediyoruz eleyerek. Diğer malzemelerimizi de ilave ediyoruz. Yumurtamızı önceden yıkadık. Sıvı yağını, tuzu da koyuyoruz. Şimdi hepsini karıştıracağız. Undan una farklılık gösterdiği için dört buçuk bardak un biraz yeterli olmadı. Biraz daha ilave ediyorum. Siz de un durumuna göre biraz daha fazla un ekleyebilirsiniz. Malzemelerimizin hepsini karıştırdık. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi streç filmle üstünü kapatacağız. Isı durumuna göre yarım saatle bir saat arasında mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz mayalandı. Şimdi iki parçaya bölüp açacağız. Birazcık şöyle unlayalım açacağımız bölgeyi. Merdane yardımıyla bir santim kalınlığında açıyoruz. Açtığımız hamuru kesme aparatlarıyla şöyle şekil vererek kesiyoruz. Kalan hamuru da ziyan etmiyoruz tabii. Onu toparlayıp yeniden açacağım. Yağımız kızdıktan sonra hamurlarımızı kızartıyoruz. Hamurun bir bölümünü de küçük aparatla kesiyorum.
Kızaran lokmalarımızı yağını emmesi için kağıt peçetenin üzerine alıyoruz. Lokmalarımız servise hazır. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.